Canlı yayın başladı abi. Ben sana söyleyeceğim. Son üç, iki, bir yayındayız.
Evet değerli Karantina izleyicileri, Bir Önce İnsan programında yine birlikteyiz. Evet, e, bugün e, Özdemir abiyle, Özdemir İnce ile, gazeteci yazar Özdemir İnce ile birlikte olacaktık ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun vermediği yanıtları konuşacaktık. Ama teknik bir sıkıntı yaşandı, internet konusunda problem oldu. Ondan dolayı da bu nedenle de biz kendisine bağlanamıyoruz. Özdemir abiye, Özdemir İnce'ye bağlanamıyoruz. Ama yani yapacak da pek fazla bir şey yok. O arada ben size bugünle ilgili bir geri bir takım gelişmeleri aktarayım. Yani en azından o konuda bir biraz değerlendirme yapalım. E, bugünkü Önce İnsan e, programında boş geçmemesi sağlamak diye düşünüyorum. Boş geçmesinin ötesinde gerçek aktarmaya devam etmek lazım. Evet, A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan bugün e, Soylu'ya sahip çıktı. Akşener'e gözdağı verdi, dua et dedi, Rize'de daha ileri gitmediler dedi. A K P'nin meclisteki grup toplantısında konuştu A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Bu kadroyla iki bin yirmi üçe ulaşacağız dedi. Evet, e, Sedat Peker'in videoları sonucunda ortaya çıkan siyasi gerilime ilişkin belki de ilk kez konu bakanımızın yanındayız ifadelerini kullandı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e yönelik provokasyonlarla ilgili de konuştu. Vallahi gelin hanıma Rize'de güzel bir ders verildi. Dua et ki ileriye gitmeden bir ders verdiler. Daha neler olacak, neler dedi. Erdoğan konuşmasını ezanlarımız susmayacak, bayrağımız inmeyecek sözleriyle bitirdi. Aslında e, sevgili e, Karantina T V'leri, yani ben şunu açıkça söylemek istiyorum. Bir cumhurbaşkanının böyle bir konuşma yapması aslında e, kabul edilebilir bir durum değil. Yani gerçekten kabul edilebilir bir durum değil.
Yani ne demek yani şimdi size güzel bir ders verildi. Dua et ki ileriye gitmeden bir ders, daha neler olacak neler demesi çok farklı boyutlara gidiyor ve insanı üzüyor tabii. Bir tehdit, bir demokraside böyle bir tehdit anlayışı, tehdit olamaz. Demokraside böyle anlayışlar söz konusu olamaz. Aslında yani e, Rize'deki provokasyonla ilişkin bunları söyle, daha neler olacak, neler demek, ne anlama geliyor? Yani bunun değerlendirmesini siz yapın değerli, değerli Karantina T V izleyicileri. Yani aslında e, suç çeteleriyle kimin yürüttüğü, yürüttüğünü milletimiz biliyor gibi laflar. Şimdi Sedat Peker bir takım açıklamalar yaptı. Vallahi felaket derecede izleniyor. Son derece e, ne söylediyse ve iddiaları var. Bugün de zaten Özdemir abiyle bunları konuşacaktık. Yani iddiaları var. İddialarının yanıt, yanıtı olması gerekiyor. Yani e, bu kadar basit. E, şimdi e, Uğur Mumcu cinayetine ilişkin açıklamaları var. Yani tertemiz bir adamdı diyor. İlginç tabii kendisinin yaptığı açıklamalar. Mehmet Ağar'a ilişkin yani en son ilk giden kimse odur katil diye bir cümle vardı. Hatırlayın. Yani şimdi bunların yanıtını Soylu bu konuda programda bir şekilde vermedi. Bir yanıtı e, biz elbette ki soracağız. Diyeceğiz ki ya niye vermiyorsun bu soruyu? Yani özellikle de yani Meral Akşener'le ilgili tehlikeli sözler aslında bu, bu ifadeler. Yani gerçekten e, bu arada Soylu'ya ve Yıldırım'a da destek çıkıyor. Yıldırım'la ilgili de açıklamalar var. Oğluyla ilgili açıklamalar var. Venezuela'da peynir diyor. Açıklama geldi. Öyle peynir meynir ihraç etmeli durumları yok. Alma ve satma durumları yok. Kendilerine yetmiyor Venezuela'da. Bu da ilginç yani. Bu tür yani yargıya e, ya, yani Gezi olaylarından bahsediyor Sayın A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan e, ve on beş Temmuz'dan sürekli oralardan bahsediyor. Vallahi dua et Rize'ye daha ileri gitmediler cümledi. Cümlesi çok hoş bir cümle. Yani e, yani C H P yönetiminde yör yürüyen herkes diyor. Yani bölmek istiyor, parçalamak istiyor ama ekonominin durumu da belli. Millet İttifakı'nın anlayışı da belli. Ama şunu da söyleyelim. Akşener de Erdoğan'a bir yanıt verdi. Hop dedi, yani bu kadar da değil. Yani e, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener grup toplantısında kendisine hedef alan A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yanıt verdi. Çok açık bir şekilde ifade etti. Yani yaptığı, Akşener diyor ki işte biz tam olarak da bu nedenle iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem diyoruz dedi. Yani bu kadar basit. Yani sen bunu diyemezsin. Yani doğru. Yani daha neler bekliyor neler. Bu ne demek ya? Açık bir tehdit anlamına gelmiyor mu? Yani ben de sormak istiyorum Sayın Cumhurbaşkanı, A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a sormak istiyorum ya. Şimdi Sayın e, Akşener'e yönelik bu lafları etmesi, böyle bir cümle kullanmasının anlamı ne? Biraz sonra vereceğim haberde de göreceksiniz değerli Karantina T V izleyicileri. Özellikle Cumhurbaşkanı'nın kanadından yapılan bu açıklamayı da özellikle dağıtımda e, silmişler, pek e, belli etmemişler.
Tabii bu arada kulislerde Erdoğan sular durulmadan görevden almayacak yorumu yapıldığı da belirtelim. Bu arada gündemde Soylu Peker çekişmesi konuşulurken tabii bunlar kulislerinde yapılıyor. Konuyla ilgili birçok tartışma da sürüyor. Özellikle organize suç örgütü lideri Peker, Sedat Peker'in iddiaları karşısında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun televizyonda yaptığı konuşmada on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk operasyonu döneminde evine operasyon yapılan dönemin İçişleri Bakanı Muammer Güler'in oğlu Barış Güler'le de ilgili. Benden önceki İçişleri Bakanlarının oğluyla ilgili bir takım şeyler var diyor. Para sayma makineleri ifadeleri kullanması kulislerde acaba Soylu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a arkamda durun mesajı mı vermek istedi sorusunu tartıştırıyor ama bugün sahip çıktı. Ee, yani evet dedi, bu kadroyla biz birlikte sürdüreceğiz dedi. İktidar kanadı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu süreçte zaten Soylu'nun arkasında yer aldığını işaret, yani yanında diye, diye ifade ediyorlar. Türkiye'yi mafya karşısında kaybettiği pozisyonuna sokabileceği belirtiliyor. Onlar kendi aralarında tartışıyorlar bunları. Erdoğan'ın sular durulmadan asla Soylu'yu görevden almayacağı kaydediliyor. Yani iktidar kanadından geliyor bunlar. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de Soylu yalnız değildir diyerek Soylu'ya destek verdiği zaten açık bir şekilde belli. Kendisinde yaptığı açıklamaları var. Ee, evet, iktidarın ortağı e, e, açıkça söylüyor. Bu arada Soylu'ya saldırı Türkiye'ye saldırıdır diye Sayın e, Doğu Perinçek'in de açıklamaları var. Yorumunu siz yapın değerli Karantina T V izleyicileri. Yani bu, bu, bu bunlar gerçekten e, önemli konular ya. Ülkemizin geldiği duruma bakın ya. Yani gerçekten Uğur abi, Uğur Mumcu'yla ilişkin iddialar var. Bir tek yanıt var mı? Bir tek yanıt var mı? Ne diyor Peker? Bu iddialar ciddi. Bu iddiaların yanıtı olmak zorunda. Cevap vermek zorunda. Mehmet Ağar'a ilişkin yani oradaki yani marinedeki marineye el koyma hikayesi var. Açık açık söyleniyor, konuşuluyor bunlar. Yani nedir? Bir nedir yani gerçekten? Gerçi Susurluk davasıyla birlikte daha da büyüdü bu işler. Biraz daha ileriye doğru gidiyor herhalde anlaşıldığı kadarıyla. Bakalım neler olacak göreceğiz. Tabii bu arada size çok önemli bir ayrıntıyı açıklamak istiyorum. A K P Genel Merkezi ve Cumhurbaşkanlığı Erdoğan'ın Akşener'i hedef alan sözlerine de kesik attı. Yani pek kendileri de yani bir biçimiyle açıklama yapıyor A K P Genel Başkanı taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan çok açık bir şekilde diyor ki yani bu daha diyor daha neler var neler var diye Akşener'i adeta tehdit ediyor. Yani bunun başka bir anlamı varsa siz söyleyin, ben bilmiyorum yani bu kadar net. Ama niye peki peşinden arkasından AK Parti Genel Merkezi ve Cumhurbaşkanlığı Erdoğan'ın hedef alan sözlerine kesik atıyor? Ne demek bu? A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İYİ Parti lideri Akşener'e yönelik gelin hanıma bize de güzel bir ders verildi. Dua et ki ileriye gitmeden bir ders verdiler. Daha neler olacak neler şeklindeki sözleri A K P Genel Merkezi ve Cumhurbaşkanı tarafından gizleniyor. Gizlendi açık bir şekilde. Yani Rize'de provokasyona maruz kalan Akşener'e yönelik söyledikleri kullandığı gelin hanım Netanyahu'dan yanına, yanına e, Netanyahu'nun yanına koyuyor. Uzon'un Uzon'un ardından da Rize'ye gidiyor. Gelin hanıma gayet güzel ders veriliyor. Yine dua et ki gelin hanıma çok ileride gitme, ileriye gitmeden ders verdiler diyor. İkizlere yetmedi. Çayeli'ne gittin. Orada da gerekeni yaptılar diyor. Daha neler olacak neler. Ya biz nerede yaşıyoruz? Nasıl seçim olacak peki? Biz ben merak ediyorum yani. Şimdi bu konuda yani bir, bir muhalefet e, muhalefet partisi lideri, yani muhalefette bir lider, e, yani e, Sayın e, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener gidemeyecek mi? Ya da ne bileyim Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu gidemeyecek mi ülkeye, ülkenin? Parlamenter sistemden bahsediyorsunuz. Bir de ayrıca ayrıca bu kadar net konuşuyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey düşünülebilir mi? Bir parti genel başkanının bir yerlere gidememesi söz konusu olabilir mi? Bunun adına demokrasi denir mi? Ben de sorayım buradan. Buna demokrasi diyemezsiniz siz. Demokrasi değildir bunun adı. Evet, Sayın Akşener doğru söylüyor. Tam da bu yüzden diyor parlamenter sistemin olması için diyor biz e, yani biz oralara sistem değişmeli diyor. Yani tek adam sistemine son verilmeli diyor. Bu kadar açık. Yani Soylu ve Yıldırım'ın e, kısmına dokunulmuyor bile. Yani özellikle A K P Genel Merkezi'nin konuşma özeti görselinde var bunlar. Erdoğan'ın suç örgütü lideri Sedat Peker'in hedefindeki İçişleri Bakanı Soylu ve ya da Binali Yıldırım'a sahip, Yıldırım'a sahip çıkan sözleri de yer aldı tabii bu arada. Aynı şekilde Erdoğan'ın C H P Genel Merkezi hırsızların, onları koruyanların işgali altında şeklindeki özet ifadeleri de özetle konuldu bu bunların verdiği ifade şeyde. Akşener'e hedef gösteren sözlerin kesildi, kesil, kesildiği özette toplam on bir başlığa yer veriliyor. Ama orada A K P Genel Merkezi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Erdoğan'a Akşener'e hedef alan sözlerine kesik atıldığı da açık bir şekilde e, konuşuluyor. Yani bu, bu, bu tepki toplamaz da ne yapar? Evet, Genel Kurul'da, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda tepki to- topladı bu sözler. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e yönelik provokasyona girişimiyle ilgili daha neler olacak sözleri tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Genel Kurulu'nda muhalefetin tepkisine neden oldu. Olmayacak da ne olur? E, tepki koymayalım. Nasıl koymayız ya? Olacak iş mi? Bir muhalefette o zaman yani şimdi o zaman partilerin ne anlamı var? Onu sormazlar mı insana? Nasıl gidemez? Bir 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 muhalefet lideri ama lideri nasıl gidemez yani? Bu kabul edilebilir mi? Şimdi İYİ Parti Grup Başkan Vekili bununla ilgili şunları söylüyor. Musavat Dervişoğlu diyor ki bugün Cumhurbaşkanı'nı dinleyince karşı karşıya bulunduğumuz saldırılarla alakalı başka bir fail arama ihtiyacı kendiliğinden ortadan kalkmıştır diyor. Bak ne kadar açık. Başka bir fail arama ihtiyacı kendiliğinden ortaya kalkmıştır.
Bunu Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşması, bu konuşmayı yaparken kendisine ne kadar yakıştırdı bilmiyorum ama ben bunu bir Cumhurbaşkanı konuşması olarak görmüyorum diyor. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Musavat Dervişoğlu söylüyor bunları. Devamlı şunları söylüyor Sayın Dervişoğlu. Diyor ki bunun bir siyasi partinin genel başkanının yaptığı konuşma olarak değerlendirmek mecburiyetinde olduğumu hisse, hissediyorum diyor. Ya, mecburiyetindeyim diyor bu konuşma parti, bunu bir siyasi partinin genel başkanının yaptığı olarak değerlendirmek mecburiyetinde olduğumu hissediyorum diyor. Cumhurbaşkanı bu bir takım insanların suç işleme imtiyazına sahip olduğu izlenimini veriyor diyor. Bunu geçmişte Sayın Cumhurbaşkanı çetelerle yapmış olabilir. Organize suç örgütlerinin liderleri ve yöneticileri yapmış olabilir. Birine suç işleme imtiyazı tanımanın neye sebep olduğunu daha iyi, de en iyi de kendisi bilir diye konuşuyor. İYİ Parti Başkan Veli Müsavat Dervişoğlu. Valla doğru söylüyor. Yani Erdoğan Soylu'ya sahip çıkıyor, Akşener'e gözdağı veriyor. E, su tutacak hali yok. Dua et Rize'de bir daha Rize'de daha ileri gitmediler diyor. Ne demek ileri gitmediler? Ne anlama geliyor? Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Çanakkale Milletvekili Muharrem Erkek de tepki, Erkek de tepki gösterdi. Erdoğan'ın bu sözlerini özellikle Erdoğan'ın bu sözlerinin suçu ve suçluyu övmek şiddete teşvik olduğunu ifade etti, iddia etti Muharrem Erkek ifade etti. İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e Rize'de yapılan saldırıdan daha vahimdir. Bugün söylenenler diyor Muharrem Erkek, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Çanakkale Vekili Muharrem Erkek bunları söylüyor. AK Parti Genel Başkanı Sayın Erdoğan Rize'de yapılan saldırıyı övmekle kalmamış, daha neler neler olacak diyerek toplumu teşvik etmiştir diyor. Bugün söylenen ifadeler suçu övmektir, suçluyu övmektir ve maalesef insanları şiddete teşvik etmektir. Bu, bu andan itibaren siyasetçilere, siyaset yapanlara, milletvekillerine yapılan her saldırıdan bizzat Sayın Cumhurbaşkanı sorumlu olacaktır diyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Çanakkale Milletvekili Muharrem Erkek diyor ki bundan sonra bu andan itibaren siyasetçilere, siyaset yapanlara, milletvekillerine yapılan bir her saldırıdan bizzat Sayın Cumhurbaşkanı sorumludur diyor. Türkiye bunu. Evet, gerçekten Türkiye bunu hak etmiyor. Bugün saray hükümeti devletin saygınlığına da ciddiyetine de ciddi zarar veriyor diyor. Muhalefete yönelik tüm bu baskılar ve saldırılar demokrasiye, hukuka yapılan saldırılardır diyor e, Sayın Erkek. Muhalefete saldırarak gerçeklerin üzeri örtülemez diyor. Hem Rize'de yapılan saldırıyı hem de bugün AK Parti grup toplantısında Sayın Erdoğan'ın sözlerini ve ifadelerini kararlılıkla ve şiddetle diyor, kınıyoruz diyor Sayın Erkek. Haksız mı? Yani e, bu arada Akşener'e saldırı söz konusu değil diye A K P'li Ünal açıklama yapmak zorunda kalıyor. A K P Grup Başkan Vekili Mahir Ünal Erdoğan'ın sözlerini savunuyor. Diyor ki Cumhurbaşkanımızın Sayın Erkek'in ifade ettiği gibi şiddeti övmesi gibi durum söz konusu değil, bu bir tespittir diye bir açıklama yapıyor. Vallahi ne demek bunun yorumunu değerli Karantina T V izleyicileri daha neler olacak sözler ne, ne anlama geldiğini e, bir, bir, yani siz değerlendirin. Ne demek bu ya? Ne demek? Ne anlama geliyor? Sayın Muharrem Erkek açıkça diyor ki demokrasi e, bir, demokratik bir ülkede olmaz diyor. Bundan sonra yapılacak saldırıların sorumlusu Cumhurbaşkanı'dır diyor Sayın Erkemaları çok net bir şekilde konuşuluyor. Bu, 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 bunlar bu net yani. Şimdi biz bunları söylemeyelim mi değerli Karantina T V izleyicileri? Evet, Karantina T V özgür bir haber kaynağıdır. Biz de bunları söylemek zorundayız. Yani Cumhuriyet Halk Partili Tanrıkulu da açıktı. Erdoğan'a yönelik sözlerine tepki gösterdi. Açıkça muhalefete karşı linç girişiminde bulunun çağrısı yapıyor diyor. Sayın Erdoğan'la ilgili A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili Cumhuriyet Halk Partili e, Sezgin Tanrıkulu bunu söylüyor. Sezgin Tanrıkulu diyor ki Erdoğan'ın Meral Akşener'e yönelik sözlerine ilişkin sokağa muhalefete karşı linç girişiminde bunun çağrısı yapıyor diyor. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e yönelik gelin hanıma dua et ki, gelin hanım dua et ki Rize'de çok ileriye gitmeden ders verdiler. Bunlar iyi günler, daha neler neler olacak sözlerini değerlendiriyor ve açıkça diyor ki sokağa açıkça muhalefete karşı linç girişiminde bunun çağrısı yapıyor. Hangi ülkede kabul edilebilir böyle bir şey ya? Hangi ülkede iktidar durur? Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Türkiye'de yaşananlar şu anda şu anda yani yaşananlar gerçekten Almanya'da olsa var ya on beş dakikada hükümeti yıkarlar, on beş dakikada hükümeti kurarlar. Çok açık bir şey, şey, şey söyleyeyim. Dediğiniz şey nedir? Yani halkın kendi kendini yönetiyorsunuz. Madem e, insanlar, halk yani kalkmış oylarını vermişler bir partinin liderine, bir partiye oy vermişler, onu iktidara getirmişler. Nasıl getirdiği getirmediği bir tarafa tartışma konusu, oraya girmeyelim. Ama şu anda iktidarda bulunan parti A K P ve yanındaki de koalisyon ortağı bir biçimiyle Milliyetçi Hareket Partisi. Şimdi böyle bir iktidarın olduğu bu ülkede yaşananlara bakın siz. Nasıl, neler var, neler ya, böyle bir şey kabul edilebilir mi? Yani Erdoğan'ın Akşener'e yönelik sözlerini İYİ Parti açık bir şekilde diyor ki Erdoğan diyor suçunu itiraf etti diyor. Yorum, yorumunu siz yapın. Yorumunu siz yapın. Yani Erdoğan'ın suçunu itiraf ettiği yorumunu e, yani bu sözlerin yorumunu siz yapın değerli Karantina T V izleyicileri. Gerçekten insanın e, e, yani e, bu kadar e, bu, bu kadar e, böyle bir sorun yaşıyoruz ki gerçekten e, Türkiye'nin içinde yaşadığı koşullar gerçekten e, zor diye düşünüyorum. Yani bunun e, bu konuda neler yapılması gerekiyorsa aslında yapılması gereken şey belli. Demokrasi güçlerinin birlikte hareket etmesi, birlikte mücadele etmesi. Yani Tanrıkulu'nun sözlerinden devam edelim. Yani diyor ki bunlar daha iyi günler, daha neler olacak sözlerini zaten söyledik. Türkiye'nin bu kutup, kutuplaştığı ortamda, bu gerginleştiği ortamda sokak bu sokak bu çağrıyı çok farklı bir biçimde alır ve alabilecek onlarca, yüzlerce, binler var diyor Sayın Tanrıkulu. Yani evet, Sadece o mu diyor? Evet, Davutoğlu birlikteydi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la birlikteydi. Başbakanlık yaptı Sayın Davutoğlu. Diyor ki, bugün biliyorsunuz meclis önünde bir basın açıklaması yaptı. Yapması yapmak istedi ve polis engeli geldi, barikat kuruldu. Böyle bir şey olabilir mi? Evet, doğru. Meclis kapısı önünde açıklama yapacağını duyurdu. Meclis önünde barikat kuran polis sadece on kişinin açıklama yapmasına izin verebileceklerini, aksi halde müdahale yapılacağını söyledi. Meclisin önünde kurulan barikatlar nedeniyle açıklama Çankaya kapısı önünde değil, sağ tarafında yer alan merdivenlerde yapıldı. Bu kadar net. Evet, yani Erdoğan Soylu'nun suçsuz olduğuna ilk gün ilk, ilk gün konuşmalıydı diyor e, bu, bu arada e, Sayın Davutoğlu. Diyor ki güvenlik önlemleri arasında artırılan meclisin önünde barikatlar çekildikten sonra bunun üzerine Gelecek Partisi yetkilileri basın açıklamamızı Çankaya kapısının sağ tarafında yer alan merdivenlerde yapacağız açıklamasında bulundular. Davutoğlu polisin engelleme girişimi aşıldıktan sonra yaptığı basın açıklamasında Sayın İçişleri Bakanı kendisine yönelik iddiaları cevap vermek yerine bana açık hakaretlerde bulunmuştur dedi. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seslenen Davutoğlu, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan eğer suçsuz olduğuna inanıyorsa Soylu'nun e, bunu ilk günden söylemeliydi. yirmi beş gün sonra değil şeklinde konuştu. Açık bir şekilde söylüyor. Davutoğlu ne diyor? Davutoğlu ki milli iradenin ve milli tecillisinin huzurundayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi zor, zor, zor şartlarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde İstiklal Savaşımızı yürütmüş ve Cumhuriyetimizin kurmuş diyor. Hain bir çete tarafımızın bağımsızlığına yönelik alçakça bir saldırı olduğunda da on beş Temmuz'da gazilik unvanını göstermiştir diyor. Şimdi diyor ki yani e, şunu ifade ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti devlet kavramının kendisi için hiç kimsenin, hiçbir şahsın ve hiçbir siyasi grubun tekelinde değildir. Hiçbir legal ve illegal yapı kendilerini devletin yerine koyarak hüküm veremez diyor. Yorum yapamaz ve devlet, devlet demokratik hukuk ve ilkeleri dışında temsil edemez diyor Davutoğlu. Soylu iddialara cevap vermek yerine bana hakaret etti diyor Davutoğlu. Yani yedi maddelikte bir çağrı yapıyor. Vallahi e, kendisi tabii iktidarda birlikteydi. Başbakanlık yaptı. A K P'nin başbakanıydı bir dönem. Şu anda tabii farklı bir partide, Gelecek Partisi'nin e, başbakanlığını yapıyor. Özür dilerim, Gelecek Partisi'nin genel başkanlığını yapıyor Sayın e, Ahmet Davutoğlu. Şimdi değerli Karantina T V izleyicileri, şimdi şöyle bir, bir değerlendirme yapalım. Cinayetler, kasetler, yalanlar ve soruşturulmayan suçlar var. Bu kadar net. Yani Mehmet Ağar sürecine de baktığınız zaman e, o dönem Korkut Ekenler, İbrahim Şahinler'e ceza verilmişti. Gerçi bu şimdi Mehmet Ağar'larla ilgili tekrar şey kaldırıldı. Tekrar soruşturmaya başlanacak. E, o dönemi düşünün. Davanın sanıkları vardı geçtiğimiz e, dönemlerde. Faili meçhuller denildiği zaman yani Mehmet İbrahim Şahin, Korkut Eken, Ayhan Ayhan Çarkın, Ayhan Akça, Ziya Bandırmalıoğlu, Ercan Ersoy. Yani e, iki bin on dokuzda tüm suçlamalardan beraat etmişlerdi. Yani yani bugün işte tekrar e, yargılanacaklar. Kutlu e, Savaş'ın raporu vardı, açıklamaları vardı. Ç- e, özellikle bu çok önemli. Vallahi ben şimdi ne söyleyeyim? E, bu arada şunları söylemek isterim. Mehmet Ağar'la ilgili çok açık bir şekilde ortaya konan e, gerçekten önemli iddialar. Uğur Mumcu cinayetiyle ilgili, yani Sayın Gülden Mumcu'nun, Uğur Mumcu'nun eşinin, Uğur abinin eşinin söylediği, e, Gülden Mumcu'nun söylediği o tuğlaların çekin diyor. Yani kim kalıyorsa kalsın altında diyor. Evet, olması gereken bu. Yani tabii ki Sedat Peker'in açıklamaları var. Aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde muhalefetten e, Kutlu Adalı cinayeti için suç duyurusu da yapıldığını da belirtelim bu arada. Yani yani aslında bir şey söyleyeyim mi? Yani e, bu arada Süleyman Soylu'nun açıklamalarının ardından aslında Sedat Peker de bu Habertürk'teki gelişmelerden sonra e, özellikle bu e, canlı yayından e, özellikle hepsini yalan diyor. Bir tane delil sun diyor, bağırıyor yani Sedat Peker. Organize e, suç örgütü lideri bunları söylüyor. Açık açık söylüyor, ifade ediyor. Yani Soylu bir taraftan B B C Türkçe'ye dezenformasyon suçlaması yapıyor ama diğer taraftan e, Peker kuzu cezaevine girecek diyor ama Peker ne diyor? Peker açıkça diyor ki Uğur Mumcu şehit ediliyor. Yanına ilk gelen kim? Mehmet Ağar diyor. Uğur Mumcu görüşüne katılırsınız, katılmazsınız diyor. Yani Sedat Peker söylüyor bunları. Yani gerçekten ben e, yorumlamakta gerçekten e, zorlanıyorum. E, yani e, İzmir ve Diyarbakır baroları da Peker'in iddialara ilişkin suç duyurusunda bulunduğu. Yani bunlar biliniyor. Yani Kıbrıslı gazeteci özellikle e, özellikle e, Kutlu Adalı e, yani Peker itiraf etti. Diyordu ki yani ne itiraf etti ya? Gerçekten ya ben diyor kardeşimi gönderdim diyor. Korkut Eken'le beraber diyor Kıbrıs'a gönderdim diyor. Yani o da çıktı ortaya. Diyor orada görüştüğü komutan açıklama yaptı. E, o da o dönem görevli olan e, Silahlı Kuvvetleri de şu anda emekli bir e, orgeneral e, e, sanıyorum. Biraz sonra söylerim. E, bir açıklama yaptı. E, dedi ki evet bana geldiler ve görüştüm ama ben onlara beyaz Toros e, temin ettim e, dedi. Onu da e, söyleyelim. Yani yani bu gerçekten ilginç e, bu gelişmeler var. Yani hakikaten Faik Öztürk'ün söylediği bir şey vardı, cümle vardı. Memleket narkoz setine döndü. Ee, Erdoğan'ın gıkı çıkmıyordu. Ee, bugün Sayın A K P Genel Başkanı taraflı Cumhurbaşkanı e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan e, bugün açıklama yaptı. Açıklamada bakanına sahip çıktı. Vallahi A K P kulislerinde de biraz belli bir zaman geçsin onları görevden alır yorumları da yapılıyor. Bakalım bekleyip göreceğiz.
Yani meclisin inisiyatifi alması sağlanmalıdır diyor Cumhuriyet Halk Partisi ama bir türlü onunla ilgili adım atılmıyor. Oğlunuza o görevi kim verdi diye Öztürk sormuştu. Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım konusunda çok açık bir şekilde söylemişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İçişleri Bakanı'nı çağırmalıdır dedi. Yani aslında e, Soylu'nun açıklamaları var. Soylu işte ben diyor işte suç duyurusunda bulundum falan diyor. Yani bir İçişleri Bakanı kime vuruyor? E, kim savcıların hepsi kendisine bağlı. Yani normal olarak e, özellikle e, yani kendisinin madem mecliste e, başvuru yapması lazım. Dokunulmazlığının ortadan kaldırılması lazım ki onunla ilgili soruşturma yapılsın. Ya değerli Karantina T V izleyicileri, ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani inanın bana, ülke öyle farklı bir duruma gidiyor ki dünyada gerçekten, yani hani Türkiye sizinle gurur diyorlar diye birileri hep böyle söylüyorlardı. Türkiye bunlarla ne olduğunu size söyleyeyim. Yani gerçekten bu, bu Türkiye'de bu, yaş, bu yaşananlarla Türkiye temizlenmek zorunda. Ciraatten kurtulmak zorunda. Yani ciraat akıyor. Evet, The Guardian gazetesi tabii hasta adam yak- yakılıyor. Erdoğan Türk ülkesini batırdı diye e, bir açık bir şekilde bir haberi çıkmış, haber çıkmıştı. Daily Telegraph gazetesi yine aynı şekilde. Bütün bunlar e, ifade ediliyor. Valla değerli Karantina T V izleyicileri, ben e, programı burada sonlandırmak istiyorum. Gerçekten olması gereken şey şu: e, A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Soylu'ya, e, özellikle İçişleri Bakanı Soylu'ya sahip çıkma, çıkmanın da ötesinde aslında yeter artık konuşma demek lazım, istifa et demek lazım. Yani aslında gerçekten sorumlusu, e, sorumlusu bizler değiliz. Suçlular belli. E, sarayınız, partiniz, rejiminiz, e, yandaşınız, çeteniz, tarikatınız, hepiniz suçlusunuz diyor. İstifa edin, gidin diyor. Örneğin Sol Parti böyle bir açıklama yapmıştı. Onu da e, biliyoruz. Yani şimdi değerli Karantina T V izleyicileri, yani e, Cengiz Holding bir İkizdere'de Taş Ocağı projesine karşı e, özellikle Taş, Taş Ocağı projesini sürdürürken e, e, ülkede işsiz bir genç Erdoğan ve A K P'yi eleştirdikten sonra yaşamına son verirken ki Antalya'da yirmi dört yaşındaki bir gencimiz İhsan Bey isimli genç A K P hükümeti ve R T'ye gençliğimizin hesabını soracağım notu bırakarak yaşamına son vermişti. Bunu da burada söylemiş olalım. Evet değerli Karantina T V izleyicileri, bir başka Önce İnsan programında buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın e, diyoruz. E, yani e, diyorum, e, ümit ederiz e, bir başka zaman e, e, bir başka zaman e, e, te- tekrar e, Özdemir abiyle, Özdemir İnce ile aynı sohbeti yaparız. Bugün teknik bir nedenle yapamadık. Evet, hoşça kalın, dostça kalın sevgili Karantina T V izleyicileri.